Herkese selam, yeni bir videoya daha hoş geldiniz arkadaşlar. Öncelikle sesim için şimdiden kusura bakmayın, birazcık boğuk geliyor olabilir çünkü inanılmaz hastayım. Baya büyük bir salgın var, siz de kendinize dikkat edin. Şu an yani nasıl konuşacağım bilmiyorum ama bakalım artık, umarım her şey yerli yerine oturur. Bu arada biliyorum bir sürü güncelleme geldi, bir sürü yeni değişiklik geldi, hatta yeni bir ajan geldi ama ben sizlere bunları yetiştiremedim çünkü dediğim gibi hastayım. Kusura bakmayın. Şimdi anlatabildiğim kadar size her şeyden bahsetmeye çalışacağım. Hadi videoya geçelim. Evet, öncelikle biliyorsunuz çok tatlı, çok güzel, hızlı bir ajanımız geldi. Kendisi Neon. Bu ajanın videosunu, oynanış videosunu maalesef ben sizlerle paylaşamıyorum. Çünkü benim PBS sunucusuna şu anda erişimim yok. Ama ajan geldiği zaman sizlere ajanla ilgili oyun içerisinde neler yapabileceğiniz, taktiklerini, bir şeylerini anlatacağım işte. O zamana kadar takipte kalın. Zaten paylaştığım zaman göreceksinizdir. Ajanımız çok tatlı bir ajan. Ajanımız iki tane Phoenix duvarı açan, Jett kadar hızlı, hatta Jett'ten daha hızlı, tatlı, hoş bir ajan. Ben şöyle düşünüyorum. Biliyorsunuz ki Jett aslında basit bir ajan arkadaşlar. Herkesin kullanabileceği, yeteneklerinin basit olduğu bir ajan. Ama potansiyeli çok yüksek bir ajan. Yani bir oyuncunun elinde inanılmaz işe yaramaz bir haldeyken başka bir oyuncunun elinde inanılmaz derecelerde çok çok işe yarayan bir ajan olabiliyor. Çok çok güçlü bir ajan olabiliyor. Bana Neon'da o şekilde olacak gibi geliyor. Çıktığı zaman oyun içerisinde karşımıza geldiği zaman, takımımıza geldiği zaman zaten bunu daha iyi göreceğiz. E-spor maçlarında da oynanmaya başladığı zaman daha çok artık kafamıza oturacaktır diye düşünüyorum. Ve gelelim harita değişikliklerimize. Bind ve Breeze haritalarında arkadaşlar side içerilerinde özellikle değişiklikler yaşandı. Bind A side short girişindeki kutunun boyu kısaldı arkadaşlar. Biliyorsunuz one way smoke'larla inanılmaz güçlü oluyordu savunması orası. Saldıran taraf kolay kolay giremiyordu one way smoke olduğu için. Şimdi artık orayı zayıflattılar. Hatta bir iki kutu daha eklemişler merdiven misali. Oraya tırmanarak da peek atabiliyorsunuz. Aynı zamanda arka tarafta da küçük bir yükseklik yapmışlar. Oradan da böyle değişik bir açıdan peek atabilmeniz için yapmışlar. Bind'deki değişikliğimiz bu kadar şimdilik. Şimdi Breeze'e geçelim. Breeze için gördüğüm kadarıyla artık koşa koşa giremeyeceksiniz tüm site'lara. Hem savunması hem saldırısı daha güvenli bir harita haline gelmiş. Girerken karşımıza ilk önce A side'a girerken karşımıza ilk önce bir tane kutu çıkıyor ki oradaki açıkta kalma muhabbetini kesmek için. Aynı zamanda sağdaki kutuyu da metale çevirmişler girdiğimiz zaman ki artık oradan da rahat rahat duvardan killer alamayacağız anlamına geliyor. Ki bence bu olması gereken bir şey. Çok saçmaydı yani, o zaman oranın ne anlamı var? Herkes orayı tarıyordu, birisi ölüyordu yani. Arka tarafımızda da bir tane konteynerımız var. O konteynere da çıkıp peek atabiliyorsunuz. Arkasında saklanabiliyorsunuz. O küçük tahta kutulardan daha güvenli hale gelmiş. Bu arada şu gördüğünüz sağ üstteki kapı artık açıldığı zaman hemen kapatılmıyor. Açılmasını beklemek zorunda kalıyorsunuz ki tekrardan kapatabilirsiniz. B'ye geldiğimiz zamansa zaten site'deki değişiklikleri görüyorsunuz. Hem girmesi daha zor olmuş ama girdikten sonra da retake atması daha zor olmuş. Yani girerseniz kolay kolay side'ı vermezsiniz gibi gözüküyor. A site için de aslında aynı şey geçerli. Daha güvenli bir harita haline gelmiş diyebiliriz. Şimdi gelelim buff'lara. Buff'lar arkadaşlar, öncelikle birkaç tane silahımıza buff geldi. Önce bıçağımıza buff geldi. Bıçağın hitbox'ı arttırıldı. Artık daha kolay bıçak atabileceksiniz. Hem birazcık menzili arttırıldı hem de hitbox'ı arttırıldı.
Hitbox ne diye soran arkadaşlar için lütfen Google'da aratınız. Teşekkür ederim. Onun dışında Bulldog'a ve Guardian'a hafif bufflar geldi. Ares artık hızlı ateş etmek için beklemenize gerek yok. Direkt hızlı ateş ediyor. Belki bir Ares metası görebiliriz. Bilemiyorum. Bunların dışında yeni Battle Pass'imiz ve yeni koleksiyonumuzu zaten arkada görüyorsunuz arkadaşlar. Yeni koleksiyonumuz Ejder koleksiyonuyla aynı fiyatta gelecek. Çok güzel bir koleksiyon olmuş. Ben bayağı beğendim. Özellikle seslendirmeleri olsun, silahın kendi seslendirmeleri olsun. Garip geliyor böyle söyleyince ama evet, silahı inceleye bastığınız zaman erkek ve kadın sesi olarak silah sizinle konuşuyor. Sizi bir kullanıcı olarak görüyor. Birazcık LoL'deki kod adı koleksiyonuna, skin koleksiyonuna benzer bir şey olmuş. Benim hoşuma gitti. Ayrıca unutmadan şunu da belirteyim. Bıçağa sağ tıkla saldırı yaptığınız zaman tutuş şekli değişiyor. Bu artık oyun içerisinde aynı bıçaktan sıkılmamak için yapılmış. Çok güzel olmuş. Bir elini tersiyle tutarken sağ tık attıktan sonra düz bir şekilde tutmaya başlıyor. Düzken de ters bir şekilde tutmaya başlıyor. Ona da dikkat etmenizi öneririm. Şimdi siz arkada bu skinleri izlerken ben de size son olarak Ranked değişikliğinden bahsedeyim. Artık yeni hesap açtığınız zaman Ranked'a girebilmek için en az 20 seviye olmanız gerekiyor. Bu Smurf'lerin önüne geçmek için yapılmış bir şey. Daha yüksek de olabilirdi. 30 seviye falan olabilirdi LoL'deki gibi. Ama olsun, bu da iyi bir şey. En azından artık kolay kolay Smurf'ler yeni hesap açıp direkt Ranked girmeye başlamayacak. Tabii ki win almaları gerekiyordu. 10 tane win almak gerekiyordu. Bunun üstüne bir de 20 level seviyesi sınırı gelmiş. Daha iyi olmuş. Bakalım artık düşük elolarda Smurf'leri azaltacak mı? Zaman içerisinde göreceğiz. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrardan kusura bakmayın, hastayım biraz. O yüzden hem enerjik konuşamıyorum hem de sesim birazcık boğuk geliyor olabilir. Ama umarım iyileşirim birkaç güne. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler, iyi oyunlar.
Is out of sight. I just wanna feel mine. Hey you, I could become the one for.